Barış ve huzur seninle olsun. Bugün meleklerin sana iletmek istediği çok özel bir mesaj var. Bu mesaj, kalbinin en derin yerlerine dokunabilecek kadar yoğun ve duygusal bir enerjiyle yüklü. Çünkü şu anda hayatındaki o kişi seni düşünüyor. Sadece yüzeyde değil, kalbinin boşluğunda, en savunmasız yerinde seni hissediyor. Bugün gelen enerji ise alışılmadık biçimde yumuşak, hafif ve içten. Bu kişi sana kalbinin derinliklerinden gelen gerçek bir mesaj iletmek istiyor. Sana dair düşündüğü ilk şey, zarif ve nazik bir ruha sahip olduğun. İşte bu yüzden sana karşı kalbini açmakta hiç zorlanmadı. Onun kalbi seninle temas ettiğinde adeta genişledi. Duygular birer birer su yüzüne çıkmaya başladı. Artık içindeki her hissi kabullenme ve onları işleyebilme sürecine adım attı. Ama şunu bilmelisin. Bu süreci başlatan sendin. Onun çözülmemiş şifresini fark eden, kalbinin kilidini açan kişiydin. Ne söylemen gerektiğini biliyorsun. Nerede susacağını, ne zaman yaklaşacağını, nasıl dokunacağını. Tüm bu içsel rehberliğe sahipsin. Sanki içinde bir anahtar var ve bu anahtar onun kalbine ait gizli bir kapıyı açtı. Bu kişi senin onu gerçekten çözdüğünü hissediyor. Artık senden kaçamaz. Ve evet, belki hala hayatını sanki her şey yolundaymış gibi otomatik bir düzende sürdürmeye çalışıyor. Ama seninle temasa geçmek onu alışık olmadığı bir şekilde açtı. Senin onu anlaman, onun en çok dikkatini çeken şeydi. Rol yapmadın. Olduğun gibiydin. Sadece varlığınla bile onu kendisi olmaya davet ettin. Kalbini saklamadan, korkmadan açabilmesine izin verdin. Ve o kalp seninle güvende olduğunu hissetti. İlk temas anı öyle ani ve yoğun bir histi ki onu hem şaşırttı hem de biraz korkuttu. Çünkü neden sana karşı bu kadar hızlı bir güven duyduğunu kendi de anlayamadı. Daha önce kimseyle paylaşmadığı şeyleri sana anlatmak istemesi onun için bile şaşırtıcıydı. Bunu sağlayan neydi? İşte bu sorunun cevabı da çok net. Sadece senin özündeki o ışık, ruhunun titreşimi, ona huzur veren o doğal halin. Çünkü ruhlar gerçekten tanıdığında kelimelere gerek kalmaz. İçeride saklanmış ne varsa bir bir ortaya çıkmaya başlar. Ama her duygu onun için kolay değil. Çünkü bir yanıyla sana teslim olduğunu hissediyor. Sanki her şey bir anda üzerine geldi ve kalbindeki gerçekleri fark etmesi onu korkuttu. Seninle karşılaştığında içinde kendini geri çekmek isteyen bir taraf da vardı. Belki kalbini tekrar kapatmak, incinmemek için bir adım geriye atmak istedi. Çünkü sana güvenmek kolay değildi.
Kalbini sadece doğru kişinin ellerine bırakmak istiyordu. Ama o doğru kişinin sen olduğunu fark edince bu gerçek onu derinden sarstı. Gözlerinin içine baktığında seni tanıdı. Ve işte bu en çok korktuğu şeydi. Çünkü bazen birini ilk kez görürsün ama sanki onu çok önceden tanıyormuşsun gibi olur. İşte tam da öyleydi. Onun yanında olduğun an hiçbir şey söylemesen de enerjinle her şeyi anlatıyordun. Göz göze geldiğinizde içsel bir bilgi doğdu içinde. Konuşulmasına bile gerek olmayan bir hakikat. Bu tanıma hissi çok güçlüydü. Onun için hem büyüleyici hem de ürkütücüydü. Çünkü sen onun uzun zamandır kaçtığı o duyguları yüzeye çıkardın. Belki şimdi duygularını nasıl yöneteceğini, bunu sana nasıl göstereceğini bile bilmiyor. Çünkü her insan sevgisini farklı yollarla gösterir ve o bunu öğrenme sürecinde. Şu an içinde bir çaba var. Sana duyduğu duyguları tam olarak nasıl ifade edeceğini anlamaya çalışıyor. Bu kolay bir şey değil. Çünkü bu deneyim sıradan bir bağ değil. Bu ruhsal bir temas. Kalbinin en gizli yerlerinde yankılanan bir karşılaşma. Bazen aşk insanın geçmişte gömdüğü acıları da beraberinde getirir. Çünkü o acılar iyileşmek için yeniden su yüzüne çıkar ve seninle olan bağlantısı onun içindeki bu derin yaraları da harekete geçirdi. Ama şunu bil ki her zorluk ruhun büyümesi için bir fırsattır. Bu kişi seninle tanıştığı andan itibaren değişti ve bu değişim onu korkutsa da içinde bir umut taşıyor. Belki hala kelimelere dökemediği birçok şey var ama hissettikleri çok gerçek ve sen sabrınla, sevginle onun içindeki iyileşmenin kapısını açıyorsun. Senin enerjin onun kalbine bir davet gibi ve bu davet sadece aşkı değil, aynı zamanda iyileşmeyi de beraberinde getiriyor. Bu bağ sıradan değil. Bu iki ruhun birbirini tanıdığı, birbirini hatırladığı bir yolculuk. Ve bu yolculukta sen onun en karanlık yönlerine bile ışık tutabilecek kadar güçlü bir ışıksın. Unutma, bazen en derin bağlar en çok korkutanlardır ama aynı zamanda en çok iyileştirenlerdir. Ve sen onun hayatında tam olarak bunu başlatan kişisin. Şimdi sadece kalbinin sesini dinle. Çünkü onun kalbi hala senin sesini duyuyor ve bu sessiz bağ zamanla kelimelerden çok daha fazlasını söyleyecek. Bazı şeylerden iyileşmek zaman ister ve şunu unutma, karşındaki kişi de bu süreçten muaf değil. Dışarıdan ne kadar güçlü, ne kadar sakin, ne kadar kontrol sahibi görünürse görünsün, o da bu bağlantıdan kaçamıyor. Tüm bu duygular onun da kalbini zorluyor. Ve bugün Melekler seni çok özel bir mesajla buluşturuyor. Birinin kalbinde silinmesi imkansız bir iz bıraktığını bilmeni istiyorlar. Çünkü o kişi artık emin. Seni asla unutamayacağını biliyor. Sen unutulması kolay biri değilsin. Sen sabah ilk uyanıldığında hatırlanan, her sokakta, her şarkıda, her işarette adı fısıldanan kişisin. Gittiği her yerde senin izlerini taşıyor ve itiraf edemese de kim olduğun umurumda değil diyemiyor. Dışarıdan nasıl göründüğü, başkalarının ne düşündüğü onun için artık hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü senin varlığın onun hayatına sığmıyor. Senin bıraktığın etki kelimelerle anlatılamayacak kadar derin. Bu kişi seni unuttuğunu sandığın anlarda bile seni düşünmekten vazgeçmedi. Seni sevmediğini zannettiğin o sessizliğin içinde bile kalbi sana aitti. Ve artık bunu daha fazla saklayamıyor. Çünkü seni onun kalbinde bu kadar özel yapan şey başkasında yok. Sen onun gözünde bir asalet gibisin. Bir ruh eşinin beden bulmuş hali. Onun aradığı her özellik sende bir arada. Nazik oluşun, şefkatin, gülüşün, zekan, tutkuların, ışığın hepsi onda derin bir hayranlık uyandırıyor. Sen onun gözünde ulaşılması zor bir hayal değil. Aksine her şeyin tek bir kişide vücut bulmuş hali gibisin ve bu onun seni daha çok istemesine neden oluyor. Kalbi açıldı. İtiraf etmek kolay değil ama artık kendine bile yalan söyleyemiyor. Aranızdaki bağ giderek derinleşiyor. Sadece düşüncede değil, enerjide, ruhta, kalpte. Bu kişi artık yüzleşmeye hazır. Duygularını inkar etmekten vazgeçtiği noktaya geldi. Belki denedi, senden kaçmayı, seni aklından çıkarmayı ama yapamadı. Çünkü sen onun zihninden değil, ruhunun en derin yerindesin. Şimdi sana açıkça şunu söylüyor, ne hissettiğimden şüphe etme. Sana duyduğu sevgi basit bir arzu değil, sen onun kalbinde bir yer işgal ediyorsun. Bu kişi artık kim olduğunu, senin hayatındaki yerini sorgulamıyor. Seni unutmaya çalıştı ama başaramadı ve fark etti ki bu bir ayrılık değil, bu bir illüzyon. Çünkü sen hala onun içinde, onunla birlikte yaşıyorsun. Belki birbirinizden uzaktasınız. Ama bu kişi sana dair hiçbir şeyin kaybolmadığını biliyor. Kalbinde hala sana ait bir yer var ve artık şüpheye yer kalmadı. Sana kavuşmayı düşündüğünde o anın büyüsünü hayal ediyor. Kalplerin buluşmasını, gözlerdeki o tanıdık sıcaklığı, ruhların bir araya gelişini, o buluşmanın sadece bir karşılaşma değil, bir bütünlenme olacağını hissediyor. Bu sevginin taşıdığı enerji o kadar yüksek, o kadar yoğun olacak ki her şey buna değecek. Geçmişteki tüm zorluklar, bekleyişler, sabırlar hepsi bu buluşmayla anlam kazanacak. Ama öncesinde iyileşilmesi gereken bazı yaralar var. İşte bu yüzden evren seni sabırlı olmaya çağırıyor.
Bu kişi sana bir şey daha söylemek istiyor. Biliyorum. Belki de seni düşündüğümü fark etmedin. Senden kaçtığımı, seni unuttuğumu sandın. Ama bunların hiçbiri doğru değil. O da kendi içindeki duygularla baş etmeye çalışıyor. Seni sevdiği halde bu sevgiyle nasıl başa çıkacağını bilmiyor olabilir. Çünkü herkesin iyileşme süreci farklıdır ve bazen gerçek bir birleşme için her iki ruhun da kendi içsel yolculuğunu tamamlaması gerekir. Sen onun için hala her şeysin ve seninle olmanın hayalini kuruyor. Sadece yanında olmak değil, seni düşündüğünde hafiflemeni, gülümsediğini hayal ediyor. Seni düşündüğünde kalbinin huzurla dolmasını istiyor. Çünkü onun için sen bir sığınak gibisin ve artık senin de şunu bilmeni istiyor. Bu mesaj doğrudan sana. Tüm kalbiyle, ruhuyla ve enerjisiyle sana yönelmiş bir çağrı bu. Seni hala seven, hala unutmayan, hala içinde taşıyan bir kalbin sesi. Ve o kalp artık sana şöyle diyor. Seni unutamam. Çünkü sen aradığım her şeyin cevabısın.